Hayırlı uğurlu olsun. Evet efendim, bugün kutluyoruz. Neyi kutluyoruz? 4 milyon abone. Bak 1 değil, 2 değil, 3 değil, tam 4 milyon abonemiz oldu bugün.
4 milyon.
Bu içeriği de bak, içeriye çöreklenmek diye bir şey vardır YouTube'da. Önce yaparsan kazanırsın.
Aynen.
Kimse daha Türkiye'de 4 milyon abone kutluyorum videosu yapmadan ben yapıyorum. Bak bu da benim büyük aileme, bu da bir size öncelik bu da. Bu da öncelikle. Bu tabii kanalın bugünlere ulaşmasını sağlayan Emre Karaoğlu, gerek merhaba Enis Kirazoglu deyişleriyle de gerek tatlı gülümsemesiyle, bakın tatlı gülümsemesi.
Rica ederim. Gamzem sakalım olduğu için gözükmüyor ama.
<laughs> Gözüküyor ama gamzelidir normalde yani.
Aynen.
Gerekse kanalın sabote etmeye çalışmasıyla Gencer kardeşimiz her türlü spam, YouTube'a bildiri, bu kanalı kapatın. <laughs> Bunu öyle kötü içerikler.
Çok ayıp.
Sus! Konuşma.
Yapmam.
Terbiyesiz.
Ben yapmam.
Gel 4 milyon aboneyi kutluyoruz.
4 milyon.
Ne kutluyoruz?
4 milyon aboneyi. Nasılsa bir gün olur. O yüzden şimdiden kutlamaya karar verdim.
Milyon. 4000 abone.
4 milyon.
Milyon. 4 milyon.
Geleceğe yatırım.
Türkiye'de olmamış içerikleri yapıyoruz oğlum biz. Türkiye'de daha görmediğiniz içerikleri şu anda ben sizin için yapıyorum.
Kardeşimi buradan kutluyorum.
4 milyon aboneyi kutluyoruz.
Enis kardeşim, Enis Başkan yapar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
O yaparsa o yapar.
Teşekkür ederim. Kanalın bugün uğraşması sağlayan Emre'ye bir daha teşekkür edelim. Emre, bir daha bize sıcak gülümsemeni.
Öpüşelim mi? Eyvallah.
Oy. Çok öpüştünüz lan.
Biz normalde sevişen insanlarız zaten.
Bayağı öptü.
O yüzden sıkıntı değil.
Islak öptü.
Evet. Kanalıma ve büyük aileme teşekkür ediyorum. Bugünlere ulaşmasını sağlayan teşekkür. Şu anda merhaba arkadaşlar, ben Enis Kirazoglu ve bugün sizlerle beraber 4 milyon abonemi kutlayacağım. Evet, bir tanesi bu.
Eyvallah kardeşim.
Kutluyorum 4 milyon abonemi. 1.
Aynen.
Gel.
Her birimiz 1000 abone, 1 milyon aboneyi mi şey yapıyoruz, temsil ediyoruz?
2. Gel seni bir daha öpeyim.
Eyvallah.
3.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun kardeşim.
3 milyon oldu. Bir de kendimi öptüm.
Hayırlara vesile olsun.
4 milyon oldu. Allah bereket versin. Eyvallah.
Amin.
İnşallah 5 milyon da kutlarız yarın diye umuyorum yani.
<laughs>
Öpüyorum.